Biz Noellerin çocuğu değiliz. Çizginizi netleştirin.
Sevgili tarihseverler, bugün e, farkındalık kazandırmak istediğim konulardan birisi de aslında bu Noel Baba geleneği ne kadar batıya, ne kadar Hristiyanlığa dayanıyor. Peki bunun kökeninde neler var? Türkler bu geleneğin neresinde? Bunları biraz anlamlandıralım. Şimdi öncelikle şunu belirtelim ki malum bildiğiniz üzere eski Türklerde güneş önemli bir yer tutuyordu. Doğanın her şeyine önem veriyorlardı. Ağaç, kuş olsun, e, güneş olsun, ay olsun. Türklerde doğaya karşı muazzam bir saygı ve e, e, kutsal görme e, duygusu var. Malum bildiğiniz üzere bu e, kutlamalara Nar Doğan, yani Güneş Doğan kutlaması deniliyor Türklerde. yirmi iki Aralık'ta gece ile gündüzün e, savaşı var. Malum ardından e, günler artık uzamaya başlıyor ve gündüz kazandığı için, güneş galip geldiği için Türkler bu inancı benimsemişler. Bugüne özel e, bir e, anlam ifade etmişler. Bugün hani e, Noel diyorlar ya yirmi beş Aralık olarak ya da Ortodoks inancında da altı Ocak olarak kutladıkları bir şey var Hazreti İsa'nın inanışına. Aslında bunların kökenlerine baktığımız zaman e, güneş var hepsinde ki e, bu Türklerde bu şekilde geliyor. Ayaz Ata'yı Noel Baba dedikleri e, kültün temelinde de aslında Ayaz Ata yatmakta. E, bunu bazı batılı e, uzmanlar tarafından da kabul edilmekte. Ayaz Ata eski Türklerde e, onun üflemesiyle kışın geldiğine inanılır. Ve e, bu kişi geceler e, soğuk dönemlerde dolaşıp e, geyiklerin çektiği kızağıyla e, çocuklara hediye dağıtmaktadır. Ki bugün batıda kullanılan e, Noel Baba denilen kültün e, geyiklerinde ren geyikleri oluşur. Ren geyikleri de Orta Asya kökenli bir e, geyik türüdür. Bu da aslında bunun kökeninin Türklerden geldiğini göstermektedir. Yani buralara baktığımızda folklor bilimcilerinden e, Silvan Güneş Hoca'nın yazdığı makalemize baktığımız zaman burada görüyoruz Ayaz Ata geleneğini. Ayaz Ata e, bu şekilde e, soğukta çıkıp hediyeler dağıtır ki bilindiği üzere çok soğuk bir coğrafyada yaşayan Orta Asya ikliminde bu soğuk günlerde insanların içini ısıtmak, bu soğuk günlerin telaşesini, e, kargaşasını dağıtmak için yapılan belli başlı etkinliklerde Batı'da da bunların hani ilk kutlamalarını on altıncı yüzyılda Avrupa'da görüyoruz. Bu sebepledir ki e, daha sonrasında bunun Batı'da var olduğunu görüyoruz. Yani bunun şey olarak görmeyelim. Yani bu Hristiyanlık inancı olarak bakmayalım. Bunlar bizim kendi kültürümüzde olan bir şey ki e, buradan hareketle isnat etmek lazım.
Güneşin yeniden gün kazandığına, baharın tekrardan gelebileceğine olan inanç, inançtan doğan bir gelenek olmuştur. Tabi zamanla Türkler pek çok yere göç ettikleri için oraların da kültürünü etkilemiştir. Mesela Batı Hunlarından, ee, Batı Hunları da hani gittiği yerlerde bu tür geleneklerini Avrupa'da yaşatmışlar. Orayla, oradan e, oraya transfer sağlamışlar. Kültürel olarak transfer sağlamışlar. Akabinden oraya yerleşince sanki bu gelenekler Türklere ait değilmiş gibi, Batı'dan çıkıyormuş gibi oldu. Batı maalesef ki bir şeyleri e, propagandasını yapmakta, kendisine alet etmekte başarılı. Ve dünya çapında da çok yayılmasında bu Noel Baba kültürünün aslında e, kapitalist dönemin etkilerini görüyoruz. Malum özellikle de Amerika'da bunun yayıldığını görüyoruz. O dönemlerde e, bu e, alışverişi desteklemek için Noel Baba kültürüyle beraber, yani yılbaşında insanlar alışveriş yapsınlar, birbirlerine hediye alsınlar, ticaret dönsün, ekonomi sağlamlansın diye bunları daha iyi pazarladıklarını görüyoruz. Ama halbuki işin kökenine girdiğinde bu işlerin bizim kültürümüzden çıktığını, köklerimizde olduğunu, güzel bir e, kültürel e, bağ olduğunu, aslında insanların dayanışma sağladığına, soğukta insanların içini ısıtmak için bu tür etkinlikler yapıldığını görüyoruz. Bunların aslında kökenini doğru anlamak lazım. Bunları e, umarım sizler de araştırırsınız. E, bilinçli bir şekilde bakarsınız. Kültürümüzü, köklerimizi güzel biliriz. Bazı şeylerin kökeni nereden geliyor? Bizde olan varlığı bilelim. Başkalarına aitmiş gibi lanse edilmesine müsaade etmeyelim. Bilgili olarak kalın lütfen.